Selam Teoman'ım. Sana dedik ya arıza dolanıp duruyor. Örtü vereceksin. Niye istemedim bak göstereyim. Canlı. <laughs> İnanmayacaksın öbür türlü. Bizim mahallede arıza çok. Aa gidiyor birisi. Daha orada. Dönüp dolaşıyor, motoru etrafında geziyor. Ha. Canlı abi gel. Bak motor da görüküyor, arıza da görüküyor. Motorun etrafında hareketleri çekiyor. Bira içiyor, sigara içiyor, dönüyor. Bak gene motoru yerine gel. İyi bak. Senin örtüyü alsak bu on, günde on iki saat içinde yatar. Al, al. Gene bak motoru yerine geldi. Kendi başına konuşuyor, hareketler çekiyor. Görüyor musun? Arıza işte, dayak istiyor. Her gün günübirlik örtüyü vereceksin. Her gün günübirlik böyle manyak ben dövemem kardeşim. Elim acır, elim sakat olur sonra. <laughs>